Evet arkadaşlar, şimdi iki surat seçeceğiz amına koyayım. Amına koyayım, bu ne? Karı aynı. Bunu seçek baba. Bu karıya benziyor zaten. Şunlar kız olmalı büyük bir ihtimal. Götünden başından da anlaşılıyor yani. Japon amına koydu. Tipe bak, bu kim lan? Neyse şöyle bir olalım. Kafa tarzımız şöyle olmalı baba. Bunlar falan boş. Yok, şu olacak baba. Tamam. Saç sakalımız bu olacak sakal. Sakalın olmasına gerek yok, böyle yakıştığını düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi bizim bir çiftçi gibi görünmemiz lazım. Sizce hangisini giyeyim abi çiftçi gibi görünmek için? Şu nasıl? Bunu seçtim. Alt alt alt. Alt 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 alt. Amınıza koyuyor. Şaka yaptım arkadaşlar. Nasıl şu çiftçilik için şu ile. Tam bir köylü oldu amınım. Ayakkabı bizim şöyle bir şundan seçmem. Şaka biraz hotel seçmemiz lazım. Hotel mi seçsek şundan? Bundan seçek. Hangisi? Bu mu? İkisi de aynı. Gözlük seçsek mi acaba? Gözlük takmaması gerekirdi yoksa içindeki çimeri göremez. Eldivenimiz şundan olması lazım çünkü çiftçiyiz. Elimizde ot kesebilir. Aa, iyi, ot kesmesi çok kötüdür arkadaşlar ya. Tamam. Şimdi arkadaşlar bekleyin bir. Kaç dakika? 3 dakika oldu. Başlayak. Ne diyor? Oyuncu hareketleri kontrol et diyor. T 9 ok bir bok. Ok nerede? Ha, enter'e basacağım sık. Bu yürüme arkadaşlar böyle. Sağ sola gidiyoruz. Anasını sikitir tüm kasıyor. Şurada bir tane gördüğünüz gibi arabamız var. Araba ne? Külüstür olur mu lan? Araba ne bu? Bunun markası ne Nur abi? Galiba Ford Pickup olması lazım arkadaşlar. G miydi? Ha. Biraz şöyle kısa amına koyayım. Biraz hız denemesi yapak arkadaşlar. Neydi? İçeri girme hangisiydi lan? Bu muydu? Hangisi ki? İçeri girme. Araba müthiş hızlanıyor. Yani size bunu söyleyebilirim. Kasmasa iyi olacak yani.
Kötü bilgisayar seçtim arkadaşlar. Bir dahakine en iyisini seçeceğim amına koyayım. 100 uf arkadaşlar, her viteste gidişe bak. En son kaç bulacak bir bakalım. 120'ymiş. Neyse gidelim bir traktör alak. Traktör yeri neredeydi abi? Anayın ama az da giriyorduk. Bas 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 amına koyayım bas. Arkadaşlar başka bir bu oyunların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tamam mı? Bir dahaki videoya bir macera oyun açacağım arkadaşlar. Şöyle güzelce bir maceralı oyunumuz olsun. Burada bir içeride oyunumuz var arkadaşlar. Neyse şöyle ufaktan bir tarla sürmeye başlayalım biz. G miydi? Neden çıkıyorduk? Ha. E'den çıkıyorduk. Kulaklarım ağrımaya başladı bu arada. Gir içine. Bu nereden çalıştırılıyordu? Karıştırıcıyı çalıştır. He? Yok, hiçbir şey yapmadım. Karıştırıcıyı aç. X nereden? Ha. Bu bağlama yeri nereydi la? Ha, Q tamam arkadaşlar. Karıştırıcıyı çalıştır B. Sürmeye başlayalım bir. Bismillah. Bas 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 bas. Baba şurayı kapat la. Neyse böyle oynayalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz ses fazla açılıyor ya. Hadi dön aman abi. Biz bu tarlacılık işini beceremedik. 10 dakika geçti lan. O 10 dakikaya çok az kalmış. Arkadaşlar. Bir dahaki videoya şöyle güzel bir macera oyunu açacağım. Ağır macera değil mi? Şöyle güzel bir macera oyunu açacağım.
Ben vazgeçtim. Başka arabaya nereden geçiyor ya? Bunu bir de siz sürürsünüz. Bu nasıl olacak?
Gece. Ha iş kiralar. E'ye bas.
Hadi sen yap, ben gidiyorum. Direkt başka motorlar alak. Nur abi mağaza nereydi la? Traktör nereden alınıyordu unuttum.
Oo. Bilmiyorum ki. Tamam.
Çek.
Benim kulüstüre bilek.
Ha tamam. Nereden? P'den alıyoruz abi. Ondan sonra yerini gösteriyor. Ne alak? Küçük.
En iyi.
Girdim. Geç geç. Ben John Deere'ninkini alak.
Bak bunlar para.
John Deere olsun.
Gönderir sen o kadar paran yok.
Bunların hepsi paralı oğlum zaten. Dolar.
Senin o kadar paran yok. Bak yani o kadar daha.
Bakiye 99. Kiralarak biz de. Şunu kiralayak. Biraz modifiyesini yapak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tekerler kalın olması lazım iyi tutması için. Değil mi? Kalın bunu seçtik. Plakaya gerek yok ya. Ne?
Tekerleri
620'lik olsun en büyük.
yapsana.
Ne? Hani ya?
Çift teker diyor ya.
Çift teker. Tamam işte çift teker oğlum işte.
Bas.
Olmuyor, yok. Bu tek teker olmuyor. Bir çift var, bir de tek var. Tek teker olmuyor. Kamerayı yakınlaştır. Kamerayı döndür. Tamam neyse, vazgeçtim. Şunu bir alak arkadaşlar. Bunu bir special. Ah. Tamam tamam hadi kiraladık mı? Kirala. Evet. Kiraladık mı lan?
Bunu nereden alıyorduk lan? Mağaza neredeydi? Şuraydı bak. Büyük bir ihtimal buraydı. Nur abi 120'nin buraya girmem yok mu? Nasıl girdim lo? Tamam, arabamız gölgede dursun. Uf, iki tane almışız ya. Şundan şöyle güzel bir küçük, en küçüğünden de bir tane traktör getirek. En küçüğü hani bu mu?
Aha.
Burada. Bu sefer şunu mu getirsek?
Getir. Arkaya. Ağırlık alak ağırlık bağlayak kaldıramaz.
Tamam, zorlama yapak arkadaşlar biraz. Yazık.
Nerede bu?
Küçük burada.
Aha tekeri kadar la.
Bu ne oğlum? Teker kadar lan bu. Teker lan bu. Bak bu tüplü arkadaşlar. Bu çok eskiden gazlı bir motor. Lan niye iniyor? Lan çalışışı bile berbat. Bak şimdi Nur abi gel. Dördüncü marştan biniyor. Çırpı
Ne var bu?
video çekiyoruz arkadaşlar. Abim de dahil videoya. Yakın bir zamanda kamera alacağız. Burada bir yerde çekeceğiz. Bugün bir de kamera sorak abi. Bir de takipçilerim beni de görsün. He?
Bunun arkaya ağırlık alak.
Ağırlık mı alak?
Evet. Ön kaldırsın.
Tamam.
Demez.
Şöyle. Dur la, gitme gitme lan. Şu ne?
Bilmiyorum ki ekin.
Bu. Ağırlığı nereden alıyorduk? Buradan bir yerden alıyorduk da şuydu herhalde.
Aha ağırlıklar.
Ağırlık. Ha. Şöyle bunu en fazlası şey etmiyor bak. Şunlardan birini alırız herhalde. Yok. Büyük bir ihtimal şunu alırız le.
Bilmiyorum ki. Ama bayağı ağırlık var yani.
Şu bu olmuyor.
Şu olmaz.
Şu oluyordu ama le.
He.
Dur dur. Olmazsa bir şey yok arkadaşlar.
Kirala.
Kiralayacak en fazla sat geri şeydirik herhalde.
Nerede? Arkada.
Önüne takılmıyor ki zaten.
Ha, bu ya.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Ön kaldıran traktörümüz var. Bas oğlum bas.
Bir de küçük bir araba getir direkt. Bunları aldığımızı geri satma yok mu acaba abi?
Bilmiyorum.
Ama da aldığımızı satabiliyorduk ya.
Aha arabalar diyor bak. Sen nereye bas? Al.
ECS'ye bastım. Sıkıntı yok. Şimdi Portif hani şuraya mı basacağım? Arabalar var da o aldıklarımızı satsak onlar çok şey. Hangisinden alsak? Of, Jöndere'nin var bir tane. Direkt bunu bir bulsak. Arkada ne var?
Bence daha iyi arabalar var la. Daha hızlı arabalar var.
Ben en küçüğü diyorum. Ona buna da ağırlık takacağız, ön kaldıracağız yani. Plaka yok. 3 sahibi ne oluyor abi?
Ha o şey.
Ağırlık taşıma ATV.
He.
Piton kaldırabiliyormuş arkadaşlar. Piton 100 kilo kaldırabiliyormuş. Biz buna 5 ton takacağız.
He.
Şundan çık bir. Ağırlık aldık mıydı lan? Şunun arkasındaki ağırlığı bırakalım.
He, kuyuya bas çık.
Motor hemen nasıl salıyor kendini? Yürüse bir
Bu motor kaç basıyor?
Allah'ın izniyle bir yürüse motor, ha. En sonu ha. Baba Allah'a git. Git. Bu mu en son kaç basıyor? Bu mu?
Yok la yok. Zaten
Dur biraz sonra da onu bir deneyek. Hız. Manevra kötü. Ama John Deere olduğu için, sırf John Deere için olduğu için aldım. Uf arkadaşlar şimdi makinayı zorlayacağız. Kaldır oğlum. Kaldır. Çek oğlum.
Çek. Evet.
Çek. Çek çek çek.
Ben aslında traktörün bunu verebilirim.
Arabayla bir mi oğlum?
Bari.
Hadi gidelim de bunun hız denemesi yapalım. Nereden içeri giriliyordu? Ha, Ç'denmiş. Direksiyonu da küçücükle.
Tabii oğlum. Bir de otomatik lan.
Hani? Otomatiğiymiş. Bak iki gaz pedalı var. Debriyaj var mı neydi orada?
53 gidiyor la. Bunu sat oğlum.
İşte nasıl satıyorduk? Bunu gidek de verek. Sevmedim ben bu arabayı. Yürü oğlum, yürü, yürü. Ama arabadan güzel beklenecek bir performans arkadaşlar.
Gidiyor oğlum, motor değil araba.
Arabadan böyle atlamak ya sonum olacak ya da keyif verecek arkadaşlar. Motorun bak şurada şeyi de var bak. Motor yürüyor. Bak 2 3'e geçti. 3 vites. Kaç 3 işte.
Anasını ya.
Ama güçlü şey. Yine arabada ne de şu Şahin mi lan? Aa yok lan. Arabanın ne olduğu belli değil. Bunu salak bir. Şu büyük traktörü o ağırlıklar daha ne olacak?
Hissetmez.
Neresine takılıyor acaba bunu?
Önüne de
Arkasına deneyelim bir. Bunlar olmaz ki galiba. Ha devir onu da. Oğlum böyle araba motor almak kimin gücü yeter lan almaya. Kuyuya bas olmuyor.
tamam.
Bir de ön tarafını deneyeyim. Buna ağırlık yok galiba. Yani buna büyük ihtimalle ağırlık olmaz arkadaşlar. Buna şey dayanacağını düşünmüyorum.
Kendi
Biçer miçer takmış olsan yani çek alıp götüreceğine eminim yani. Ağırlığa gerek kalmaz. Ön falan kaldırmaz büyük ihtimal. Şuna bakalım bir. Kaç dakika? 8 dakika olmuş. Biraz sonra bakalım Murat.
17.
Bak araba geçiyor arkadaşlar burada. Amına.
Ha bunlar satamıyoruz. Ha şuraya gitsene. Bundan şuraya git.
Aa satıyoruz herhalde lan. Ara gazımız da verek arkadaşlar.
Tabii.
Benziyor araba. Motor, traktör.
Eğer.
Nereden? Değil mi? Bunlar traktör yeri.
Şuraya git.
Ha bunlar var doğru.
Bunlar hepsi sat.
Büyük traktörler. Bunları ne oruyorduk? Ön geri. Satılmıyor ki hani. Sat yok. Abi bunu gerek. Bir saat video çekek ama. Kaç dakika oldu lan? 30 oldu mu? Neyse arkadaşlar, şöyle geçelim. Biraz daha hemen direkt traktör alacağız arkadaşlar. 30 dakikadır video çekiyoruz. Bayağı oldu. Motorun büyüklüğüne bak amına koyayım. Tekerine çıkamıyoruz mu acaba? Zıpla neredeydi? R, R, vazgeçtim. Siklet. Şimdi gidek.
Bir arıyor. Babam arıyor.
Aç konuş sen. Daha internet kafede gitti.
Alo. Yarın geliyor.
Arkadaşlar bir de motosiklet yok mu acaba? Bak abi. Baba bir de portif seçecek lan.
La bu turistler iyice bir şey ya.
Portif. Ya da vazgeçtim.
Alıyorsan iyi.
Almıyorum, ne alsak acaba? Şöyle bir baksak arkadaşlar.
Ne al biliyor musun?
Araba yok. Biraz
Ha kamyon al kamyon.
hani kamyon?
Aha ya.
Şu. Şu. Bu oyunu tam bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah öğreneceğim.
Oo.
Şunu kiralayak biz.
Amerikan kamyon.
Nerede değişiyor şimdi? Ha, güç.
26 bin ne al?
505 olsun. Tasarım.
Tasarım 2 yap.
Tasarım 1 olsun.
Tasarım.
Tasarım 1 daha iyi. Toplam kirala. 11.000'e kiralıyoruz arkadaşlar. Bir bok kalmadı para olarak.
Sen şey çiftçisin.
Orada normalde her şey oluyor muydu?
Tabii. Randolu.
Burada da var zaten. Vallahi de bir dahakine arkadaşlar, bir dahaki video onu yapacağız o zaman.
Öyle çiftçi.
Mod gerekiyor. Para yatırılması gerekiyor. Kendi bilgisayarımı aldığımda bir yere yatırırım. Son 83 gidiyor arkadaşlar.
Bir de en iyi arabayı aldı.
En iyi araba, en iyi araba.
Aşağı in, en aşağı in.
En iyi araba bu bizdeki oğlum zaten.
Yo.
Bizdeki şöyle. Jant rengi, ana renk standart diyor. Standart 2. Jant fark etmez arkadaşlar. Arabanın zaten güzel bir görünümü yok. Doğru değil mi? Biz burada atladık, o oraya gitti. Bundan dönek de gidelim hemen. Aynamıza bakak, arkadan bir şey gelmiyor. İkiz aynası yok. Bakak. Atlama, atlama. Anayın amını Aynalarımız. Aa, ayna yok. Tamam, ayna burada. Arkadan traktör gelmiyor. Ben dönerime yağ kullanmıyorum. Zor kaldığım yerde kullanıyorum.
Arkadaşlar son arabayla da bir denemesi yapak gidelim. Hatta şuraya gitti. Bizdeki bu daha dire anayın. Aman tanrım. Bunda 220 gösterge var arkadaşlar. Kaçı bulacak bakacağız. Belki 220 bulacak gibi de durmuyor yani. Çünkü diğer araba bundan daha iyi hızlanıyor. Şu gaza bir bassana, şunu bir yönlendirsene sen. Yönlendir. Al. Bunun ses açma yeri neredeydi? Aman tanrım. Son kaç buldu? Yani 120 mi?
Bak şimdi.
Ses açak. En son 120 arkadaşlar. Vurma vurma vurma. Şu arabanın arkasına bir git de vur dang diye. Ha ebeğin. Öyle geçer miydin sinyalsiz nesiz? Kurt. Kalın. Baba bu araba çekmiyor. Diğeri bundan daha iyi çekiyor. Bu en azından 6 vites bak. Otomatik vites arkadaşlar.
Lan nereye gidiyor lan biz?
<laughs>
<laughs>
Bak airbag yazıyormuş arkadaşlar. Direksiyonunda airbag'liymiş. Başka nerede var? Tek airbag'li bir araç bu. Neyse arkadaşlar, son 120 neyi buldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Dur sür 5 dakika sonra. Sen öyle Allah, benim canım sıkıldı. Şunları hemen bir paylaşak.